Şekilde 4 adet eş dikdörtgen parça birleştirildiğinde ortada alanı 16 birim kare olan sarı renkli bir kare oluşturulmuştur. Burada bir kare verilmiş. Alan 16 ise bir kenarını 4 olarak düşünebiliriz. Sonuçta karenin her bir kenarı eşitleyeceğiz. Daha sonrasında dikdörtgenlerden birinin çevre uzunluğu 16 olduğuna göre şuradaki dikdörtgeni ele alalım. Burayı 4 dediysem buraya da x diyeyim, bilmiyorum sonuçta. Kısa kenarlarına x dediğim bu dikdörtgenlerin her biri eş olduğundan dolayı şu alttaki dikdörtgenin de kısa kenarını x olur dedik. 4 artı x'i topladım. Karşıya da aynısını yazdım. D ve şu oluşturduğum E noktaları arasında kalan kenar uzunluğuna. Aynı şekilde karşılıklı kenar uzunluklarının eş olacağından dolayı da yine x buraya da koyduğumda bu dikdörtgenin çevre uzunluğunu toplayıp 16'ya eşitleyelim. 2 tane 4'ümüz var. 8 artı 1, 2, 3, 4 tane de x'imiz var. 4x dedik. Eşittir 16. 8'i karşıya attık. X'i buradan 2 bulduk. X'i 2 bulduysak artık işimiz daha kolay. Biz biliyoruz ki şu mesafenin 4, kısa kenarın 2 olduğunu. O zaman bu dikdörtgenin uzun kenarının toplamının 6 santim. Aynı şekilde yine kısa kenarların 2 olduğunu bildiğimizden dolayı AB kenarının uzunluğunun toplamda 8 olduğunu. Öyleyse bu karenin dışarıda oluşan ABCD karesinin ABCD dörtgeninin alanını 8 çarpı 8'den 64 olarak bulabiliriz.